Yiğit, bu ne? Hı? Ne o?
Tamam, annemin şeyi işte. Kapıya koyacakmış.
<laughs> Abi yere niye atıyorsun?
Babam koltuğa atacaktım.
<laughs> Tamam.
Koltuğa çarptı, oraya gitti.
Seninle yer değişelim mi?
<laughs> Tamam.
He?
Tamam.
Yer değişelim mi? Anlattıklarını orada anlatmaya devam edersen ben de en azından çekme imkanım olur. Olur mu?
Tamam.
Asel, senle de yer değişebilir miyiz?
Efendim baba. Olur.
Tamam. Abin oraya geçsin. Tamam mı?
Tamam.
Çünkü buradan güneş vuruyor. Ben de buradan abin hem anlatırken hem de videoyu alırım. Olur mu?
Tamam.
Hadi bakalım. Yer değişiyoruz o zaman. Yer değişiyoruz. Hadi bakalım. Geç bakalım. Ben değişmedim ki yer ama. Sen Asel'le değişmiş oldun. Doğru mu?
Doğru.
Ha, benle değil Asel'le yer değiştirmen lazımdı esasında.
Tamam baba. <laughs> Sen değiştirdik zaten.
Tamam. Tamam. Şimdi anlatabilirsin. Şöyle yapalım mı? Ben şimdi sana döndüreyim.
Tamam.
Sen kaldığın yerden devam et. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Asel, bu arada sen de kızım telefonun sesini kısarsan, birazcık alçaltırsan, tamam mı?
Efendim. Tamam.
Ben de abinin sesini daha net duyarım. Anlaştık mı?
Tamam.
Bir el sallayıver bakalım. Seviyor musun bizi?
Evet.
İyi, biz de seni seviyoruz. Bir de burada kardeşlerine bir şey söylemek ister misin? Kardeşlerine bir şey söylemek ister misin?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hadi bakalım. Abine devam. Abini dinlemeye devam. Tamam mı?
Tamam.
Kulağın orada olsun. Anlaştık mı? Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam. Tamam Yiğit, devam edebilirsin.
Bir gün Hasan-ı Basri Hazretlerinin yanına bir kadın gidiyor ve diyor ki: Efendi Hazretleri, benim bir kızım vardı, öldü. Onun görmem için bana bir dua önerir misiniz diyor. Hasan-ı Basri Hazretleri kadına duayı öneriyor. Kadın gece yattıktan sonra rüyasında kızını görüyor. Ama üstünde odunlar var ve kızı yakılıyor. Hemen ertesi gün uyanır uyanmaz Hasan-ı Basri Hazretlerinin yanına gidiyor ve diyor ki, ağlıyor tabii, çok ağlıyor ki gözleri şişmiş kadının, kıpkırmızı.
Sonra diyor ki Hasan-ı Basri Hazretleri, neden ağlıyorsun? Kadın, Efendi Hazretleri, siz bana duayı önerdiniz. Ben gece rüyamda kızımı gördüm ama kızım odunların içinde yanıyordu demiş. Sonra ardından da herkes ağlamaya başlamış. Düşünceleri de eğer bu kız yanıyorsa biz cehennemde yanacağız. Düşünceleri buymuş. Ama Hasan-ı Basri Hazretleri gece uyuduğunda yine aynı rüyayı görmüş. Bu sefer kendinin olduğu bir rüya. Cennette en yüksek makamda bir altından köşk. Köşkte yaşıyor ve yanında bir kız var. Soruyor kıza, sen kimin kızısın diye. Peygamberin hanımı veya kızı mısın demiş. Oradaki kadın da demiş ki, Efendi Hazretleri, ben ne peygamberin hanımı ne de peygamberin kızıyım demiş. Ben dün sizin yanınıza gelen kadının kızıyım demiş. Hasan-ı Basri Hazretleri sormuş. Sen daha dün cehennemde yanıyordun, nasıl buraya geldin diye. Kız anlatmaya başlamış. Bir kişi biz namazdan sonra 10 İhlas, 10 Felak, 10 Nas okudu ve kabristandaki herkesin yanmaması için bize bağışladı. Allahü Teala bu kişinin duasını kabul etti ve bize azap çektiren meleğe şunu söyledi. Ey melek, bu kişi bunların için bu duaları okudu ve bunlara bağışladı. Ben bu kişinin duasını kabul ettim. Sen bu kişilere bir daha ne azap edeceksin ne de en alçak makamı koyacaksın. Götür ve istediğin en alçak olmayacak şekilde istediğin bir makama koy der. Melek götürür, o kızı en yüksek makama koyar. Hazreti Hasan-ı Basri Hazretleri gördüğünde de ertesi gün kadına söyler. Senin kızın cehennemde değil. Artık bir kişi sayesinde 10 kişi birden cennete girdiler. Yani sen de kızının yanına belki gidebilirsin der ve burada da şunu söyler. Siz kendi veya başkasının Geleceğini bilemezsiniz. Kabir azabını veya cennete gireceğini bilemezsiniz. O yüzden siz Allah'a bırakacaksınız. Dua bile bakın 10 tane İhlas, 10 tane Felak, 10 tane Nas okuyun ve bunu istediğiniz kişiye bağışlayın. Ben bunu söylerim.